Elazığ'da 3 makineye bağlı olarak yaşayan ve 3 kitabı bulunan 28 yaşındaki Nurçin Arlı'nın adına Gazi Anadolu Lisesi'nde kütüphane açıldı. Kas gevşekliği hastalığı nedeniyle 10 yaşından beri makineye bağlı yaşayan Nurçin Arlı, 3. kitabı Şimdi Sıra Sende'yi okuyucu ile buluşturdu. Son kitabına destek olan Her Daim İyilik Derneği bu kez de Arlı'nın mezun olduğu Gazi Anadolu Lisesi'ne kütüphane açtı. Arlı'nın adının verildiği kütüphane açılışına Elazığ Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Memur Sen İl Temsilcisi İbrahim Bahşi, Her Daim İyilik Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Salih Küçüktepe, Diriliş Ertuğrul dizisi oyuncusu Hakan Selim de katıldı.
Allah hayırlı etsin.
Hayırlı olsun.
Nurçin Arlı da açılışa video konferansla katıldı.
Hayırlı olsun diyoruz. İyisiniz inşallah siz. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Nasılsın, iyi misin? Çok iyi gördüm seni.
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, hayırlı olsun. Üçüncü kitabını çıkardın. Başarılar diliyorum.
Başkanımla, müdürümüzle kütüphaneyi açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun senden böyle güzel eserler yazdığın için.
Teşekkür ediyorum. Senin adını burada yaşatmış olacağız inşallah.
Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, Nurçin Arlı adına açılan kütüphanenin öğrencilere destek olacağını söyledi.
Gerçekten Nurçin kardeşimiz üçüncü kitabını en güzel şekilde yazdı ve bunu okuyucularına sundu. Biz de bugünün anısına Nurçin kardeşimiz adına burada bu kütüphanenin açılışını hayırseverlerimiz, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve diğer ilgili kurumlarımızla birlikte gerçekten çok zengin bir kütüphane açmış bulunuyoruz. Hem bilgisayarımızla, etkileşimli tahtamızla, öğrencilerin zenginleştirilmiş kütüphaneye yakın bir eğitim ortamı ve bir kütüphane açmış bulunuyoruz.
Diriliş Ertuğrul dizisi oyuncusu Hakan Selim, Nurçin Arlı'nın kitabını herkese tavsiye ettiğini belirterek Arlı'yı tebrik etti.
Tabii ki bu bizim ilk gelişimiz olmayacak. Bir dahaki sefere de geleceğiz ve Nurçin kardeşimizi canı gönülden destekliyoruz. Şimdi sıra sende kitabını herkese tavsiye edebilirim.
Nurçin Arlı'nın engel tanımayan biri olduğunu ifade eden AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım da herkese örnek olduğunu kaydetti.
Nurçin kardeşimiz kendisi azmin ve insanlığın önünde isteyince engelin olmadığını en iyi örneklerini sunan bir kardeşimiz. Bundan çok ciddi anlamda örnek ve ibret alınması gereken olaylar var. Kendisini tekrar yürekten kutluyorum.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren de Nurçin Arlı Kütüphanesi'ne destek verdiklerini söyledi.
Tabii buradan Nurçin Arlı kardeşimizi tebrik ediyorum. Yani engel tanımayan bir yapısıyla 3. kitabını basmış ve adı da bu kütüphaneye verilmiş. Ben emeği geçen hem okul idaresine hem milli eğitimine teşekkür ediyorum. Biz de bu yıl Mehmet Akif Haftası nedeniyle İstiklal Marşı'nın açıklamasıyla ilgili ilk defa Türkiye'de 81 il içerisinde İstiklal Marşı'nın açıklamasını böyle göstereyim. Kitabımızı bastık. Bu kitaplarımızdan da bugün bu kütüphaneye bırakacağız. Buradaki kardeşlerimizin istifade etmesini istiyorum.
Her Daim İyilik Derneği Başkanı Salih Karatepe, Nurçin Arlı'nın aynı zamanda dernek üyeleri olduğunu belirterek destek olmaya devam edeceklerini söyledi.
Azmi Zaferi Nurçin Arlı. Nurçin Arlı kardeşimiz bizim derneğimizin üyesi. Bildiğiniz üzere 3. kitabını Her Daim İyilik Derneği olarak biz çıkarttık. Bir proje olarak da okuduğu okula kütüphanenin isminin verilmesi üzere Milli Eğitim'e müracaat ettik. Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzden teşekkür ediyoruz. Bu manada olur verdiler kendileri.
Memur Sen İl Temsilcisi ve Eğitim Birsen Başkanı İbrahim Bahşi, Nurçin Arlı'ya destek verenlere teşekkür etti.
Bu eserin ortaya çıkmasında emeği geçen Salih Bey'e, dernek başkanımıza, çok değerli Diriliş dizimizin oyuncusu Hakan Bey'e ve Nurçin Arlı'nın çok değerli babasına teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese saygılar sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun. Biz de bu kütüphaneye Memur Sen olarak gereken desteğimizi vereceğiz.
Nurçin Arlı'nın annesi ve babasının mutlulukları ise gözlerinden okunuyordu.
Çok mutluyum bugün. Çünkü Nurçin'in bugün Gazi Lisesi'ne onun adı verildi. Çok mutluyum, gurur duyuyorum kızımla.
Bu okulda mezun oldu. İsmini bu kütüphaneye verilmesi bizim için gurur vericidir. Hani Nurçin için büyük bir mutluluk, bizim için büyük bir mutluluk.
Gazi Anadolu Lisesi Müdürü Zaloğlu Rüstem Akgün desteklerinden dolayı Her Daim İyilik Derneği Başkanı Salih Karatepe'ye plaket takdiminde bulundu.